Ya size bir asır önce parlak bir mucitin tüm dünyaya sınırsız serbest enerji sunma fırsatı keşfettiğini söylersem, ancak güçlü güçler ondan hiçbir şey öğrenmemenizi sağladı? Elektrik faturanız sonsuza dek sıfır olabilir ve bu teknoloji 1890'dan beri sınıflandırılmış dosyalarda bulunursa, bugün insanlık tarihindeki en ezilen bilimsel keşfe derinlemesine dalıyoruz ve bu videonun sonunda neden onların bunu bilmelerini istemediklerini anlayacağız. Yıl 1890'daydı ve çatlak elektrikli cihazlara sahip küçük bir laboratuvarda Nikola Tesla, bildiğimiz gibi medeniyeti değiştirecek bir atılım yaptı. Bu anıtsal performansı kutlamak yerine, zengin sanayiciler ve hükümet yetkilileri onları sonsuza dek gömmek için birlikte çalıştılar. Araştırma tesisini yok ettiler, notlarına el koydular ve bu devrimci teknolojinin günün ışığını asla görmemesini sağladılar. Ama burada güvenmedikleri şey, Tesla onun için çok zekiydi. Halka açık patentlerinde sırları gizledi, birkaç icat hakkında bilgi verdi ve nihayet modern araştırmacıların şifresini çözmeye başlamanın bir yolunu bıraktı. Keşfettiğiniz şey sizi şok edecek ve daha önemli olan şey, 100 yıl önce biraz daha iyiye sahip olsaydık dünyamızın neden hala pahalı, kirli enerji kaynaklarında çalıştığını açıklayabilir. Sizi tarihteki en büyük kapaklardan birinde bir yolculuğa çıkarma sürecindeyim ve bugün öğrendiklerinizin enerji endüstrisini sonsuza dek görme şeklinizi değiştireceğini garanti ediyorum. Ama sonuna kadar izlemelisiniz çünkü en patlayıcı vahiyler son birkaç dakika içinde geliyor ve bana güven, onları kaçırmak istemiyorsunuz. Adamın kendisiyle başlayalım çünkü Nikola Tesla'nın anlayışı, keşiflerinin yerleşik düzen için neden bu kadar tehlikeli olduğunu anlamak için çok önemlidir. Tesla, 1856'da bugünün Hırvatistan'ında doğdu ve 1884'te sırtındaki kıyafetlerden biraz daha fazlası ve dünyaya tam anlamıyla ışık tutacak devrimci fikirlerle dolu bir başla geldi. Fakat Tesla bir mucit değildi. Thomas Edison doğrudan elektrik sistemiyle para kazanmaya odaklanırken ve Guglielmo Marconi kablosuz iletişimi mükemmelleştirmeye çalışırken, Tesla çok daha iddialı bir şey düşündü. Enerjinin atmosferden serbestçe aktığı, yeryüzündeki her insanın telsiz, faturalar olmadan ve birkaç erkeğin inanılmaz derecede zenginleştiği, büyük bir altyapı olmadan sınırsız güce erişebileceği bir dünya hayal etti. Tesla'nın ruhu çağdaşlarından farklı çalıştı. Kısıtlamalar gördükleri her yerde fırsatlar gördü. Kıtlık üzerine iş kurdukları yerde bolluk hayal etti. Düşüncedeki bu temel fark, onu bu kadar parlak yapan ve onu zamanının güç brokerleri için bu kadar tehlikeli kılan şeydir. 1880'lerde ve 1890'larda Amerika, Tarihçilerin ikinci sanayi devrimini tanımladığı şeyin ortasındaydı. Büyük varlıklar, petrol, çelik ve elektrik gibi temel kaynakların kontrolü üzerine inşa edilmiştir. J.P. Morgan, John D. Rockefeller ve Andrew Carnegie gibi erkekler, herkesin bağımlı olduğu altyapıyı kontrol ederek insanlık tarihindeki en zengin insanlar oldular. Tesla, Edison'un doğrudan tekelini tehdit eden değişen mevcut sistemiyle bu endüstri Titans dünyasına girdi. Ancak Tesla, mevcut savaşları kazanmaktan memnun değildi. Mevcut tüm elektrik altyapılarını aşan bir şey geliştirdi. Gücün kablosuz iletimi üzerinde çalıştı. Atılım 1890'da yüksek frekans denemeleri sırasında gerçekleşti. Tesla, atmosferde ve geleneksel güç kaynağı olmayan atmosferde hasat edilebilecek ve bulaşabilecek bir elektrik enerjisi türü olan radyasyon enerjisi dediğini keşfetti. Bu sadece mevcut teknolojide bir gelişme değildi. Bu, enerji santrallerine, iletim hatlarına ve her şeyden önce endüstri TTA'larına olan ihtiyacı yüklemek zorunda kalacak paradigmalarda tam bir değişimdi. Bunun bir an için ne anlama geldiğini hayal edin. Tesla, dünyanın doğal elektrik alanını ve gezegenimizi sürekli çevreleyen atmosferik elektrik potansiyelini kullanmanın bir yolunu bulmuştu. Özel olarak tasarlanmış antenler ve rezonans odaları ile bu alan enerjisini toplayabildi ve her elektrikli cihaz için güçlendirdi. Bu kuvveti kablosuz olarak dünyadaki bir yere aktarabildiği için daha da dikkat çekici. Etkiler şaşırtıcıydı. Her ev, her fabrika, her şehir merkezi bir güç şebekesine bağlı olmadan sınırsız temiz enerjiye sahip olabilir. Aylık elektrik faturaları olmazdı. Hiçbir büyük enerji santrali kömür veya petrol yakar, kıtalar aracılığıyla korunmaya ihtiyaç duyan hiçbir ağ, sadece özgür, temiz, sonsuza dek, her yerde ve sonsuza dek enerji. Tesla'nın o zamandan itibaren laboratuvar notları, bugünün standartlarından sonra neredeyse büyülü görünen deneyleri açıklıyor. Kablo olmadan odadan elektrikli ampuller yaktı. Doğrudan atmosferden enerji çekerek motorları sürdü. Tüm dünyanın büyük bir elektrik devresi olarak hareket edebildiğini gösterdi. Böylece icatları sınırsız performansın geliştirilmesinin anahtarı olarak hizmet etti. Ancak Tesla, keşfinin gizli kalmak için çok önemli olduğunu anladı. 1893'te Chicago'daki Global Columbia sergisinde kablosuz güç iletimini göstermeye başladı. Milyonlarca ziyaretçi floresan ampulleri kablosuz dişli ekipmanının yakınındaki havada tutarak nasıl aydınlattığına şaşırdı. Kalabalıklar insan uygarlığının geleceğine tanıktı, ancak çoğu ne gördüklerini anlamıyor.
Tesla, tüm dünyaya hizmet edebilecek eksiksiz bir kablosuz elektrik iletim sistemi oluşturmak için önemli araçlara ihtiyacı olduğunu biliyordu. Amerika'daki tek adama bunu başarmak için yeterli servet ve etkiye yaklaştı. Yaldızlı yaşın en güçlü finansörü J.P. Morgan. 1901'de Morgan, Tesla'nın en iddialı projesini finanse etmeyi kabul etti. Long Island'daki Wardenclyffe Kulesi. Bu büyük tesis, sonuçta tüm gezegene serbest elektrik verecek olan birçok kablosuz kuvvet istasyonu tarafından tasarlanan ilk tesis oldu. Kulenin kendisi 187 feet yüksekliğindeydi ancak gerçek inovasyon yer altındaydı. Tesla, dünyanın derinliklerine uzanan ve gezegenin doğal elektrik yükünü kullanabilen karmaşık bir tünel ve oda ağı oluşturmuştu. İnşaat hemen başladı ve Tesla birkaç yıl içinde insan uygarlığının devrimine olacağından emindi. Wardenclyffe Kulesi, kablosuz elektrik iletiminin sadece mümkün değil, aynı zamanda büyük ölçekte de pratik olduğunu kanıtlayacaktır. Dünya neyin mümkün olduğunu görür görmez, küresel bir serbest enerji ağı oluşturan her kıtaya benzer kuleler inşa edildi. Ancak inşaat sırasında Morgan'ın tutumunda bir şeyler değişti. Finansçı, Tesla'nın bu kablosuz elektrik için müşterileri hesaplamak için tam olarak nasıl planlandığı hakkında kesin sorular sordu. Tesla, sistemin güzelliğinin, herkesin basit bir alıcı olan Morgan'ın coşkusuyla sınırsız güce erişebileceğini ölçü veya kontrol edemeyeceğini açıkladığında, JP gibi birini işe almalısınız. Morgan'ı anlayın. Tüm varlıkları temel hizmetlerle mücadele ve insanlara erişmek için ücret almaya dayanmaktadır. Amerika'nın her yerine mal taşıyan demiryolu ağlarına sahipti. Modern şehirlerin altyapısını inşa eden çelik üretimini kontrol etti. Amerikan evlerini ve şirketlerini aydınlatan elektrik sistemlerini finanse etti. Serbest enerji sadece elektrik yatırımları için bir tehdit değildi. Tüm iş modeli için bir tehditti. İnsanlar sınırsız serbest enerjiye erişebilirlerse, ısıtma için kömür satın almak zorunda kalmazlar. Merkezi enerji santrallerine bağlı olmazlardı. Morgan gibi erkekleri zengin ve güçlü yapan devasa endüstriyel altyapıya ihtiyaç duymazlardı. Tesla'nın icadı enerjinin kendisini demokratikleştirmekle tehdit etti ve endüstri buna izin veremedi. 1906'da Morgan, Wardenclyffe projesi için tüm fonları aniden kesti. Tesla umutsuzca alternatif yatırımcılar bulmaya çalıştı Ancak haberler Morgan'ın teknolojiye karşı olduğunu ve başka hiçbir finansörün hoşnutsuzluğunu riske atmaya istekli olmadığını bulmuştu. İnşaat finansman olmadan durdu ve Tesla rüya tesisinden ayrılmak ve eksik oturmak zorunda kaldı. Ama hikaye daha da karanlıklaşıyor. 1917'de Birleşik Devletler Birinci Dünya Savaşı'na katıldı ve hükümet Wardenclyffe Kulesi'nin güvenlik riski olduğunu iddia etti çünkü muhtemelen düşman ajanları tarafından iletişim için kullanılabileceği. Ulusal güvenlik kisvesi altında federal ajanlar kuleyi boyadılar, Tesla'nın çalışmalarının yıllarını yok ettiler ve şimdiye kadar inşa edilen en gelişmiş kablosuz akım iletim tesisini kaldırdı. Tesla yok edildi. Hayatının çalışması, hizmet etmeyi umduğu aynı hükümet tarafından tam anlamıyla havaya uçuyordu. Ama pes etmedi. Daha sonraki laboratuvarlarında kablosuz elektrik iletimi üzerinde çalışmaya devam etti, tekniklerini geliştirdi ve atmosferik elektriği hasat etmek için daha da verimli yöntemler geliştirdi. Ancak Tesla önceki hatasından öğrenmişti. Artık en hassas araştırmasıyla zengin yatırımcılara veya hükümet yetkililerine güvenmiyor. Bunun yerine keşiflerini görünürde gizlemeye ve kamu patentlerinde önemli bilgiler içermeye ve aynı zamanda New York'ta farklı yerlerde tuttuğu kodlanmış dizüstü bilgisayarlarda en önemli ayrıntıları saklamaya başladı. Tesla 1943'te öldüğünde FBI ajanları tüm makalelerine ve laboratuvar ekipmanlarına derhal el koydu. Resmi olarak bunun gerekli olduğunu iddia ettiler çünkü Tesla icatlarının potansiyel askeri uygulamaları üzerinde çalışmıştı. Resmi olmayan bir şekilde birçok araştırmacı gerçek nedenin kablosuz elektrik teknolojisinin yanlış ellere veya daha kesin olarak doğru ellere düşmesini önlemek olduğuna inanıyor. Tesla'nın yeğeni daha sonra amcasının araştırma materyallerini geri yüklemeye çalıştı. Ancak çoğu makalenin ulusal güvenlik nedenleriyle sınıflandırıldığı açıklandı. Sonunda yayınlanan az sayıda belge çok sansürlüydü, tüm taraflar karanlık veya tamamen eksikti. Bugüne kadar binlerce Tesla'nın notları hükümet tonozlarında kaldı, böylece içerikleri sadece en yüksek güvenlik kontrollerine sahip birkaç kişi tarafından biliniyor. Ama burada hikaye gerçekten ilginç hale geliyor. Hükümetin Tesla's kablosuz güç araştırmalarını bastırma çabalarına rağmen bazı bilgiler onlarca yıldır sızdı ve modern bilim adamları Tesla'nın dünyayı sonsuza dek değiştirmeye ne kadar yakın geldiğini anlamaya başlıyor. 1980'lerde Gary Vasilatos adlı bir araştırmacı, Tesla'nın enerji deneylerinin gerçek kapsamını açıklayan daha önce sınıflandırılmış belgelere erişim aldı. Bu makalelere göre Tesla sadece atmosferik elektriğin nasıl yararlanacağını değil, aynı zamanda tüm binalara sadece ortam enerjisi sağlayabilecek çalışan prototipler inşa etmişti. Tesla'nın iletim problemini çözdüğü daha da dikkat çekiciydi.
Daha sonraki deneyleri kablosuz performansın büyük mesafelerde neredeyse %100 verimlilikle iletilebileceğini gösterdi. Dünyanın kendisi bir merdiven görevi görebilir ve herhangi bir iletim noktasından gezegenin yüzeyindeki herhangi bir makbuza elektrik enerjisi taşıyabilir. Bunun modern dünyamız için ne anlama geldiğini düşünün. Şu anda küresel ekonomik istikrar ve çevresel felaketle tehdit eden bir enerji kriziyle karşı karşıyayız. Fosil yakıtları sürdürülemeyen bir hızda yakıyoruz, tehlikeli nükleer santraller oluşturuyoruz ve medeniyetimizin sunduğu elektriği oluşturmak için güneş koleksiyoncuları ve rüzgar türbinleriyle büyük kara alanlarını kaplıyoruz. Tesla'nın araştırmasına göre bunların hiçbiri gerekli değil. İhtiyacımız olan enerji zaten etrafımızda, atmosferde, dünyada, her günün her anını çevreleyen doğal elektrik alanlarında. Sadece onu hasat etmek için bilgiye ve onu dağıtmak için teknolojiye ihtiyacımız var. Kuantum fiziğindeki son gelişmeler aslında Tesla'nın birçok teorik bilgisini doğruladı. Bilim adamları artık Tesla'nın radyasyon enerjisi olarak tanımladığı şeyin sıfır noktalı alan dalgalanmaları ve atmosferik elektrik potansiyeli ile ilgili gerçek bir fenomen olduğunu anlıyorlar. Bugün bu enerjiyi kullanma teknolojisi, Tesla'nın orijinal araştırmasını yok eden aynı ekonomik çıkarlar tarafından büyük ölçüde bastırılmaktadır. Birkaç modern mucit Tesla'nın kablosuz güç deneylerini başarıyla tekrarladığını iddia etti. 1970'lerde Edwin Gray adında bir mucit, çevredeki yükün atmosferini kaydederek tüketildiğinden daha fazla elektrik enerjisi harcayabilecek etkili bir güç amplifikatörü geliştirdi. Gray'in gösterileri çok sayıda bilim adamı ve mühendis tarafından gözlemlendi, ancak teknolojiyi pazarlamaya çalıştığında onu işinden vazgeçmeye zorlayan gizemli engeller ve yasal zorluklar yarattı. Son zamanlarda mucitler Tesla'nın kablosuz performans deneylerinin küçük kopyalarının gösterildiği tüm dünyada çevrimiçi videolar yayınladılar. Bu gösteriler genellikle LED lambaların aydınlatmasını veya özel olarak inşa edilmiş antenler ve Tesla'nın orijinal tasarımlarına dayanan rezonans aktivitelerinden başka bir şey olmayan küçük cihazların sürücüsünü içerir. Bunlar nispeten düşük gösteriler olmasına rağmen Tesla'nın keşfettiği temel ilkelerin bilimsel olarak geçerli olduğunu kanıtlıyorlar. Ama işte önemli soru, eğer bu teknoloji gerçek ve çalıştığı kanıtlanmışsa neden kitlesel olarak geliştirilmiyor ve kullanılmıyor? Cevap, enerji altyapımızı etkileyen ekonomik ve politik güçleri anlamaktır. Küresel enerji endüstrisi her yıl trilyon dolar değerinde. Petrol şirketleri, elektrik tedarikçileri, nükleer enerji şirketleri ve yenilenebilir enerjiler için şirketler mevcut enerji teknolojilerine büyük yatırımlara sahiptir. Ücretsiz kablosuz güç tüm bu yatırımları bir gecede değersiz hale getirecektir.
Bu, benzin istasyonları, enerji santralleri, elektrik ızgaraları ve enerji şirketleri için muazzam kar elde eden altyapının çoğunu ortadan kaldıracaktır. Buna ek olarak enerjinin kontrolü hükümetlere nüfusları üzerinde muazzam bir güç vermektedir. İnsanlar sınırsız serbest enerjiye erişebilirlerse çok daha bağımsız ve daha fazla kendi kendine yeterli olurdu. Her yerde yaşayabilir, her yerde çalışabilirler ve siyasi ve ekonomik seçkinler tarafından kontrol edilen merkezi sistemlere bağlı olmak zorunda kalmazlar. Bu nedenle Tesla'nın keşifleri bastırıldı ve bugün neden bastırıldıkları, teknolojinin işe yaramadığı veya mümkün olmadığı söz konusu değildir. Bu teknolojinin kullanımı, küresel ekonomik ve politik ilişkileri mevcut güç yapılarını tehlikeye atacak şekilde yeniden yapılandıracaktır. Bununla birlikte baskı sadece insanlar kendilerine neyin gizlendiğinin farkında olmadıkları sürece çalışır. Daha fazla araştırmacı Tesla'nın defterlerini çözdüğü ve deneylerini çoğalttığından, daha fazla insan kablosuz elektrik iletim potansiyelini anladığından, bu teknolojiyi açıkça geliştirme baskısı direnmek için daha açık olacaktır. Bazı ülkeler zaten Tesla merkezli enerji teknolojilerini araştırmaya başlıyor. Rusya'nın askeri uygulamalar için atmosferik enerjinin hasadı hakkında gizli bir araştırma yaptıkları bildirildi. Çin, sıfır noktalı saha manipülasyonu ve kablosuz hizmetlerin transferi üzerine çalışmaları içeren alışılmadık enerji araştırmalarına milyarlarca yatırım yaptı. İronik olan, sivil sektördeki Tesla serbest enerji teknolojisinin hala bastırıldığı, ilkelerinin çoğu askeri ve istihbarat tedavileri için gizlice geliştirilmiştir. Uydular, gizli uçaklar ve diğer gelişmiş askeri sistemler, Tesla'nın orijinal keşiflerine dayanan enerji kullanım tekniklerini kullanır. Bu bizi en önemli soruya getiriyor. Serbest enerjiye hazır mıyız? Tesla, kablosuz güç teknolojisinin eşi görülmemiş bir refah ve barış başlatacağına inanıyordu. Enerji özgür ve bol olduğunda, insan uygarlığının vebasının vebanın birçok çatışması basitçe kaybolur. Savaş kaynaklarına zarar vermeye gerek yok. Tehlikeli nükleer silahlar veya enerji santralleri inşa etmeye gerek yoktur. Çevreyi fosilite ve yanma ile kirletmeye gerek yoktur. Ancak serbest enerji aynı zamanda özgür insanlar anlamına gelir ve bu tarihsel olarak hükümetleri ve şirketleri çok gergin hale getirmiştir. İnsanlar temel ihtiyaçları için merkezi sistemlere bağımlı değilse, kontrol edilmesi ve bağımsız düşünme olasılığının daha yüksek olduğunu düşünmek çok daha zordur. Belki de bu yüzden Tesla'nın keşifleri bir asırdan fazla bir süredir gizlenmiştir. Belki de serbest enerji teknolojisiyle ilgilenenler sadece elektriği anlamamakla kalmaz. Özgürlüğün kendisiyle ilgilidir.
Ve belki sadece, sadece endişelenmeye haklılar, çünkü bu bilgi yayılır yayılmaz, insanlar onu görmezden gelmek için neyin mümkün olduğunu anlarken değişim talebi. Şimdi soru, Tesla'nın mirasını yeniden kazanmaya ve hayal ettiği dünyayı inşa etmeye istekli olup olmadığımız veya doğal bolluk evreninde yapay kıtlığı kabul etmeye devam edip etmeyeceğimizdir. Her zaman olduğu gibi seçim bizimkini vurmaktır. Ne düşünüyorsun? Serbest enerjiye hazır mıyız veya bu teknolojinin gizlenmesinin herhangi bir nedeni var mı? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Bu video hiç düşünmediğiniz olasılıklar için gözlerinizi açtığında, gerçeği bilmeyi hak eden başkalarıyla paylaşın. Gelecek hafta Tesla'nın cihazda dahil olmak üzere gizli icatlarına daha da derinlemesine dalıyoruz. Onu kaçırmak istemeyeceksin.